Mehtaplı bir geceydi ve ay nurunu bulutların arasından gösteriyor. Bir geminin içerisinde Arap toplumundan otuz kişi bir gemi ile batıya doğru dalgaların arasında seyir halindeydiler. Bir ay boyunca gece ve gündüz gemi denizde dalgalar içerisinde ilerliyor, bir o yana bir bu yana savruluyor ve içindeki otuz kişi korkmaya başlıyorlardı. Ve nihayet bir Arap yarım adasında bir adaya gemiyi yanaştırdılar. İşte olay tam da orada başlıyor. Acayip şeylerle karşılaşıp akıllarını karıştıran sorunun cevabını bulacaklardı. Ve merak ettikleri kişiye ulaştılar. O kişi Mesih-i Deccal. Deccal Ademoğullarından bir insandır. Mesih olarak adlandırılmıştır. Çünkü bir gözü memsuhtur. Sağ gözü yoktur. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Hiçbir peygamber yoktur ki ümmetini tek gözlü yalancı Deccal'den uyarmış olmasın. Dikkat edin ki onun bir gözü kördür. Rabbiniz ise tek gözlü değildir. Deccal'in iki gözünün arasında kefere, kafir yazılmış olacaktır buyurdular. Dünya imtihan yeridir. İnsanlar bu dünyada imtihana tabi tutulmaktadırlar. Deccal da bir imtihan vesilesidir. Allah'ın kendisine verdiği güçle bir takım harikalar gösterecektir. Deccal'in göstereceği harikalara istidraç denir. İstidraç, inançsız ve şerir kimselerin arzularına uygun olarak gösterdikleri harikalara denir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabenin Mesih-i Deccal'i gördüğünü ve onunla konuştuğunu bizlere bildiriyor. Fatima binti Kays radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitirdiği vakit güler halde minbere çıktı ve şöyle buyurdu. Herkes namaz kıldığı yerde kalsın. Sonra şöyle buyurdu. Sizi neden topladım biliyor musunuz? Cemaat Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a yemin olsun ki bir sevinç yahut bir korku yüzünden toplamadım size. Ancak Temim-i Dari Hristiyan idi, geldi biat edip Müslüman oldu. Benim size Deccal hakkında anlattıklarıma uygun bir olay anlattı. Temim-i Dari şöyle anlattı. Temim, Lahim ve Cüzam kabilelerinden otuz kişiyle deniz yolculuğuna çıkmıştı. Dalgalar bir ay boyunca onlarla oynadı. Sonra güneş batımına yakın bir zamanda denizde bir adaya gemiyi yanaştırdılar. Sandallara binip adaya çıktılar. Müteakiben çok kıllı, hatta kıllarının çokluğundan önü neresi, arkası neresi belli olmayan bir yaratığa rastladılar.
Ona vay sana, sen de kimsin diye sordular. O ben Cessaseyim dedi. Onlar Cessase nedir diye sordular. O yaratık ey kavim, şu manastırdaki adama gidin. O sizin haberinizi şevkle beklemektedir dedi. Temim diyor ki bize adamı söyleyince onun şeytan olmasından korktuk. Hızlıca ona gittik. Manastıra girince bir de baktık ki cüsse bakımından en büyük insan. Elleri birleştirilmiş vaziyette, boynuna sıkıca bağlı, diz kapağı ile topukları arasında demirler vardı. Ona vay sana, sen de kimsin diye sorduk. O siz benim haberimi aldınız. Söyleyin siz kimsiniz dedi. Onlar biz Araplarız. Bir deniz yolculuğuna çıkmıştık. Deniz dalgalı olduğu zamana denk gelmişiz. Dalgalar bir ay bizimle oynadı. Sonra bu senin adaya gemiyi yanaştırdık. Sandallara binip adaya çıktığımızda çok kıllı, hatta kıllarından önü neresi, arkası neresi belli olmayan bir yaratıkla karşılaştık. Ona vay sana, sen kimsin diye sorduk. O da ben Cessaseyim dedi. Biz Cessase nedir diye sorduk. O yaratık da manastırdaki şu adama gidin, o sizin haberinizi şevkle beklemektedir dedi. Hızlıca sana geldik. O yaratıktan korktuk. Onun bir dişi şeytan olmadığından emin olamadık dedik. O Beysan hurmalıklarından haber verin dedi. Biz onun neyini soruyorsun dedik. O hurmalarından soruyorum. Hala meyve veriyor mu dedi. Biz evet dedik. O meyvelerinin kesilmesi yakındır dedi. Sonra Taberiye Gölü'nden haber verin dedi. Biz neyini soruyorsun dedik. O gölde su var mı dedi. Biz evet suyu çoktur dedik. O suyun gitmesi yaklaşmıştır dedi. Sonra Zugar Pınarı'ndan haber verin dedi. Biz neyini soruyorsun dedik. O suyu var mı? Ahali o pınarın suyuyla ziraat yapıyorlar mı diye sordu. Biz evet suyu çoktur. Ahali onunla ziraat yapıyorlar dedik. O ümmilerin nebisinden haber verin. Ne yaptı diye sordu. Biz Mekke'den çıktı, Yesrib'e yerleşti dedik. O Araplar onunla savaştı mı diye sordu. Biz evet dedik. O onlara ne oldu diye sordu. Biz ona karşı gelen Araplara üstün olduğunu ve ona itaat ettiklerini haber verdik. O öyle mi oldu dedi. Biz evet dedik. O ona itaat etmeleri onlar için hayırlı olur. Ben kendimi size haber vereyim. Ben Mesih-i Deccal'im. Bana çıkmam için izin verilmesi yakındır. Çıkarım ve yeryüzünde dolaşırım. Kırk gecede girmediğim hiçbir belde bırakmam. Ancak Mekke ve Taybe hariç. O iki belde bana haramdır. Her ne zaman onlardan birine girmek istesem yalın kılınç bir melek beni karşılar ve oraya girmemi engeller. Oraların her geçidinde koruyucu melekler vardır dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bastonunu minbere vurarak şöyle sordu. Taybe budur, Taybe budur, Taybe budur. Yani Medine'dir. Dikkat! Ben size bunu haber verdim mi? İnsanlar evet dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ve eliyle doğu tarafına işaret etti. Temim'in anlattıkları benim Deccal ve sıfatı hakkında anlattıklarıma uygun olması benim hoşuma gitti. Dikkat! Deccal Şam denizindedir yahut Yemen denizindedir. Hayır, bilakis o doğu tarafındadır, doğu tarafındadır, doğu tarafındadır. Fatıma binti Kays radıyallahu anha şöyle demiştir. Ben bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ezberledim. Bazı rivayetlerde Temim-i Dari'nin yerin yedi kat altında bulunan bir cinin onu kaçırıldığı bildirilse de tercih edilen görüş Temim-i Dari, lehim ve cüzam hastalığı olan otuz kişiyle birlikte bir gemiye bindi ve dalgalar bir ay onlar ile oynadı, savurdu. Ardından Arap Yarımadası'nda bir adaya yanaştılar ve orada Mesih-i Deccal'ı buldular. Bu olay Sahih-i Müslim'de kapsamlı bir şekilde zikredilmiştir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.